Evet çocuklar, taşları dizebilirsiniz. Evet, bugün hangi taşı öğrendik?
Piyon.
Piyano öğrendik. Peki piyano gösterebilir misiniz? Evet, çok güzel. Peki piyon nasıl ilerler çocuklar?
Öğretmenim ilk başta iki adım ama ikinci adımda bir adım gidilir.
Peki ilk başta bir adım da gidebilir mi?
Evet öğretmenim.
Gidebilir. Peki piyon yerken, rakibini düşürürken e, nasıl ilerler?
Böyle çapraz yer.
Sadece sola mı, sadece sağa mı, yoksa hem sağa hem sola mı yer?
Hem sağ hem sol ama geri yiyemez.
Ama geriye doğru yiyemez veya gidemez.
Yiyemez.
Sadece
İleri gider ve çapraz ileri yer.
ileri gider ve sadece çapraz ilerler. Tamam. Teşekkür ederim.